Efendim?
Bir yerde bir hata yaptım.
Bir daha yapma. Efendim hazır buraya gelmişken biraz önce de programımızda sırasında yani hanedanlardan bahsederken Mecit Aziz ailelerinden bahsederken Erhan bahsetmişti. Şehzade Seyfettin Efendi. Konuya girmeden efendim bu Osmanlı Hanedanlığı'nın çok büyük bir bestekarının Şederaban makamındaki saz semaisini bir veya iki kere çalınmıştır bu parça. O semaiyi ben size tamburla solo olarak çalmak istiyorum. Bestekarı Şehzade Seyfettin Efendi. Bizde yanlış olarak Seyfettin Osmanoğlu diye geçer. Yani soyad varmış gibi geçer, yoktur. 1926 yılında Nice'de sürgünde, sürgünün ikinci yılında vefat etmiştir. Halife Abdülmecid Efendi'nin küçük kardeşidir. Sultan Aziz'in oğludur. Ve müzisyen seyircilerimiz bilirler. Hüzzam ve Bayati peşrevleri muhteşem eserlerdir. Bugün zaten iki eseriyle bazı ilahileri çalınıyor. Bu çalınmayan, bugüne kadar iki veya üç kere çalınmış eserlerinden biridir. O da şöyle oldu, notayı ben vermiştim arkadaşlar o şekilde. Çünkü evrakı bende, inşallah her seferinde söylüyoruz, yayınlanacak. Seyfettin Efendi'nin efendim Şederaban makamındaki saz semaisini dinliyoruz. <coughs> Pardon, ekranda şu anda efendim iki kişi görülüyor. Soldaki Nice'de, o meşhur sahilde, Nice'in meşhur sahilinde soldaki kişi Halife Abdülmecid Efendi. Son Halife Abdülmecid Efendi. Sağında ondan daha şişman olan kişi de Abdülmecid Efendi'nin biraderi, küçük kardeşi ve Sultan Aziz'in, efendim Abdülaziz'in küçük oğlu Şehzade Seyfettin Efendi. Bestekar Şehzade Seyfettin Efendi. Şimdi efendim Şehzade'nin sürgünde bestelediği Şederaban makamındaki saz semaini ilk defa efendim bir sazla solo olarak çalınmaktadır. Seyfettin Efendi'nin Şederaban saz semaisini dinliyoruz.
Evet efendim. Seyfettin Efendi'nin Şederaban Saz Semaisi bir solo sazla ilk defa çalınmaya çalışıldı. Çok hüzünlü, güzel bir eserdir. Erhan Hüzzam biliyor galiba, bu makamları pek şey yapmıyor ama. <laughs> Efendim çok zarif, kısa, kısa ama güzel bir eserdir.
Sen Seyfettin Efendi'yi ne zaman yayınlayacaksın? Bak soldan sola.
İnşallah bir sürü iş var elimde.
Neyse. Tarih ne düşünüyorsun?
Erhan'cığım bu programda seninle uğraşmaktan, şey yapmaktan vakit mi kalıyor?
Kim kimle uğraşıyor?
Başka şey yapmaya. Evet efendim. Evet. Osmanlı sürgünü.
Kimden başlayalım?
Hanedanı Ali Osman.
İstersen sen sürgünden başlayacağız.
Yani bu şeyden tabii bu yok, oradan bir şey soracağım sana da.
Önce kitabımı ver. Orleans.
Şimdi 6 asırdan fazla bir süre iktidarda kalan biraz önce bahsettiğimiz Avrupa'da bu süreklilik yok.
Hı hı.
Yani araya hep devamlı bir şeyler karışıyor. En uzun Habsburg'tur. Onda bile aile birkaç kola ayrılıyor daha sonradan. Erkek çocuk kalmıyor çünkü.
Hı hı.
Maria Theresa'da olduğu gibi evleniyorlar.
Maria Theresa kim?
Yani Avusturya İmparatoriçesi tahta geçtiği zaman erkek çocuk kalmamış. Kız Avrupa, Prusya saldırıyor. Avrupa'da bir sürü savaş çıkıyor. Daha sonra Avusturya Verasya Savaşları, İspanya 7 Yıl Savaşları falan. Yani sürekli olan tek hanedan, yani bu kadar uzun süre tahta kalan tek aile daha doğrusu Osmanlılar. Şimdi bunların tabii en önemli şeylerden birisi, geçen hafta bahsettik Orhan Efendi vesaire varken, Kaderleri hilafetin kaldırılması ve ailenin yurt dışına çıkarılmasıyla birlikte başlıyor. Burada bundan sonra senin zaten yazdığın, çizdiğin, uğraştığın alan. Şimdi burada geçen hafta biraz orada canlı hikayelerde de anlattılar. Bir gece aniden çıkarılması. Bunu buradan başla istersen. Yani 1924'te 3 Mart
Evet. Başlayalım ama o arada müzik falan yaparken çok soru gelmiş.
mail mi geldi?
Sayın Tuncer Koç. Hanedanlarla ilgili